Çok sinirleri bozuldu. Ve ıslatıyorum. Böyle 1,5 saat bekletiyorum. Salatası daha iyi oluyor. Salma pilav yapar gibi de yapabiliriz. Böyle kavurduktan sonra suyunu da verebiliriz. Böyle siyah suyu çıkıyor. Marul, taze soğan, domates, kornişon turşu, biber, maydanoz, çeri domates, sonrasında siyah pirinç. Bu kalan pilavla da yapılabilir. Direkt haşlanan pilavla da yapılabilir. Havyar gibi görüntüsü ve sonrasında limon. Bugün sefertasında siyah pirinçli salata, bol yeşillikli, glutensiz ve nefis havuç tarator var. Zeytinyağında soteledim. Üzerinde ceviz, az yağlı. Sonuçta sağlıklı yağlar tüketiyor da olsak yağın fazlası zararlı. Bu sebeple bu kadar yeter.
Menemen'de işte.